Samsun İlkadım Baruthane mevkiindeyiz. Ultra lüks dört artı bir muhteşem deniz manzaralı, giyinme odalı, ebeveyn banyolu çok güzel bir daire. Önümüz tamamen açık. Nisan yağmurları var şu an Samsun'da. Karşımızda bowling salonu. Patlıcan heykelinin olduğu yer. Dairemizin hiçbir masrafı yok. Çok özenle yapılmış. Binamız yedi yaşında. Sıfır gibi. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi alanları. Havalandırmaları.